Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, mühim günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu. Hepinize saygılarımı sunarım, imtiyazlı insanlar. İmtiyazlı insanlar. Kardeşlerim, kardeşlerim, bugün konuşacağımız konu, konuşacağımız konu biraz şeylerden bahsedelim ya. E, sormuşlardı birkaç defa da. E, aklıma geldi. Onun çekim, çekimini yapayım dedim. Keltler arkadaşlar. Kelt. Keltler. Yani Selt. Selt. Celtic. Bak yazısına göre bu şekilde değişir yani yerine göre. Bunlar kimdir arkadaşlar? Kelt. Selt. Avrupa'yı oluşturan gruplardır bunlar. Seltler. Arkadaşlar bunların hepsi özü Türk Turan'dır. Keltler unutmayın. Türktür. Hatta e, Keltlerin e, Fransa'da milattan önce milattan önce kurmuş oldukları imparatorluk vardır. İmparatorluk ismi Turki. Turki. Turan İmparatorluğu. Turki. Milattan önce yedi yüz Fransa'da arkadaşlar. Ankara'da kurmuşlardır. Turki. Bunlar e, bütün Avrupa'yı bütün Avrupa'yı oluşturan gruplardır. Gruplardan bir tanesidir. Çünkü bunun yanında e, e, Galolar var. Galoalar. Yani Galiler, Galoalar. Bunların hepsi öz itibariyle Türk Turan'dır. Türk Turan'ı çok zamanlar önce, işte üç bin sene önce falan gelip buralara yerleşenlerdir arkadaşlar bunlar işte. Anlatıyoruz işte yani. Çünkü her zaman doğudan gelenler, bakın hep doğudan, bütün kuzeyden gelenler arkadaşlar nerede bir yer bulup oraya yerleşen insanlardır bunlar. Yerleşen insanlardır. Ee, daha önce ben bir yayın anlatmıştım galiba ya. Yayını anlatmıştım. Ee, bir gün e, Atlas harita arıyorum ya. Harita. Google üzerinden bak. Google üzerinden. E, Le Carte, Le Carte Turanien. Le Carte Turanien arkadaşlar. Bir bastım arkadaşlar Google'da. Yani Turan haritası arıyorum yani. Bir bastım bütün Fransa düştü ya. Turan bölgesi. Bütün Fransa. Çünkü e, görüyorsunuz zaten bütün isimlerini, bütün isimleri Fransa'da özellikle e, hepsi Türkçedir. Bölge isimleri, yer isimleri, nehir isimleri. Mesela Tulum var Fransa'da. Tulum bölgesi. Türk ya. İsim hepsi Türk. Azur bölgesi var. Türktür. Turan'dır. Hiç değişmez. Bask bölgesi, Burton bölgesi. Burgonlar. Bak Burgonlar, Fransız oluşturan Burgonlar aynı şekilde. Hepsi Hunların içinden gelmişler. Gelip buralara yerleştirmişler Hunlar arkadaşlar. Unutmayın. Bütün kolları. Aynı şey Katalanları. Değiştiremezsiniz. Değiştiremezsiniz. Ve Keltler, ve Keltler her zaman ee, Geldikleri yeri iyi bilirler yani. Çok da iyi bilirler. Çünkü ben kaynaklarda çıkarttığım belgelerde hepsi, hepsinin Orta Asya'dan bakın. Orta Asya'dan gruplar halinde ayrıldığını söylerler yani. Ayrıldığını söylerler arkadaşlar. Bu ta eski Hunlardan beri geliyor yani. Çünkü bahsetmiştik, Hunların tarihi dört bin beş yüz yıla kadar gidiyor ya. Düşün. Ki bunu da çıkartıp anlatan insan, bilim insanı e, Claude de Visdelou'dur. bin altı yüz doksan beş yılında yazmış olduğu kitap ki Çin'de de kırk sene yaşayan bir insandır bu. Hunların, Hunların tarihinin dört bin iki yüz sene olduğunu yazan insandır. Bu Cizvit papazın yani. Ki bunda e, on dördüncü Louis'e göndermiştir yani. Bütün belgeleri arkadaşlar. Çünkü bu adamın yazdığı kitap dokuz ciltlik yani. dokuz ciltlik Çin tarihi yani. Muhteşem. Çin demek diyor, Tatar demektir diyor arkadaşlar. Hun demektir diyor yani. Çok eski, inanılmaz belgeler yazmış adam orada. Ve orada da bayağı kalmış yani. Çünkü adam görevi de aynı zamanda misyonerlikmiş yani. Misyonerlikmiş. Adam anlatmış zaten. Bunların içinden çıkan işte. Çıkanlar işte diyoruz işte Golvalar, Seltler, hepsi. Arkadaşlar Türkler, Türklerin şu vardır ya. Başka grup her zaman öbür grubu iter yani. Her zaman iter. Her zaman iter. Bu böyle olmuştur. Ve bu boylar, bu boylar her zaman yeni yerler almışlardır yani. Yeni yerler almışlardır ve gidip oralara yerleşmişlerdir yani. Bu dünyanın her tarafında böyle olmuştur arkadaşlar ya. Çünkü şeyden de e, Amerika kıtasında çok inanılmaz geçişler var diyor. Geçişler vardır. Özellikle e, ben Atlantis Mu kıtasını anlatmıştım. E, ve aynı zamanda anlattım Turan Amerikalılarda. Turan Amerikalılarda adamlar çok güzel söylüyor ya. Bütün e, kabilelerin çoğunu diyor gelir, gelip geçerler de diyor Sibirya'dan, Alaska üzerinden Bering Boğazı'ndan geçerlerdi. Çünkü senenin belli bir zaman orası donardı diyor. Zaten oranın hepsi Tatarların kontrolü altında diyor. Ve her zaman oradan da ticaret. Ticaret olurdu arkadaşlar diyor. Düşün Alaska'dan Şili'ye kadar arkadaşlar düşün ya. Hep göçler olmuştur ya. Adam diyor bugün bile hala diyor bin sekiz yüz elli altı yılında diyor. bin sekiz yüz elli altı yılında diyor hala oradan diyor donduğu zaman diyor Tatarların özel yolları var diyor. Bunu çok iyi biliyorlar diyor. Türklerin diyor inanılmaz yolları var diyor. Ve buradan diyor hala Kürt ticareti yapıyorlar diyor. Diğer ticareti yapıyorlar diyor. Aynı şekilde kabilelerden gelen bütün eşyalar e, Rusların içine, Rusların içine bütün Avrupa'ya yayılıyormuş arkadaşlar. Değişen bir şey yok ya. Bu insanların hepsi dönüyorlarmış yani. Hakikaten derler ya dünya yuvarlak. Gerçekten doğru ya. Yuvarlak. Çünkü aynı şey, aynı isimlerin hepsinin e, bugün şeyde görürsünüz. Yani Amazonlarda görürsünüz. Mayalarda görürsünüz. Çok yerde görürsünüz. İsim olarak hepsi aynıdır ya. Özdeş olarak hepsi Türk Turan'dır ya. Ve Keltler arkadaşlar, e, Keltler e, batıya yerleşmeleri e, ve tabii dedim ya e, daha sonra e, Hristiyanlığa geçmeleri, Hristiyanlığa geçmeleri işte arkadaşlar Hristiyanın savaşçısı olmaları. İşte diyorum işte dinle böyle bir şey. Dinle böyle bir şey işte.
Bazı şeyleri unutuyorlar işte. İşte unutuyorlar. Özel olarak yapılıyor bunu. Unutulmak üzere ya. Hristiyanlıkta unutulmak. Türk Turan yok. Türk Turan yok. Yasak. Öğrenmeyecek. Başka ögelerle, dini ögelerle öğreneceksin. Beyinler yıkanacak yani. Ama şimdi dedim ya işte bu çağda artık e, geçen bir arkadaşım var. Kendisi de e, kendisiyle konuştuk da. Kendisi e, Celtic. Kelt. Konuştuk falan. Görüştük. Ya sonra sarıldık ya. Anlattık işte böyle böyle. Aynı ya dedim biz aynı bağın koruklarıyız ya. Aynı bağın koruklarıyız. O da gördü. O da üzülüyor arkadaş yani. Gerçeği gören bir adam olduğu için. Ya diyor hep unutturmuşlar diyor bunlar. Söylememişler diyor ya. Ya bizim diyor Türk Turan olduğumuzu söylememişler diyor. Tabi dedim Hristiyanlık işte. Hristiyanın ögelerini alanlar maalesef dedim Türk Turan'ı unutuyor dedim ya. Aynı şekilde arkadaşlar bakın. Ee, hani bir insan herhangi bir şeye inanabilir. Bir dine inanabilir. O, çünkü sonuçta din ummak, ummak demektir. Avunmak demektir. Yani. Saygı duyarız. Ama kardeşim özünü mayanı niye unutursun yani, değil mi? Özünü mayanı niye unutursun? Aynı şekilde İslam'da var ya. Mesela özellikle Bağnazlar, Bağnazlar, Yobaz'ın tarikattan nefret şey Türk, Türk, Turan'dır. Değişmez yani. Bütün dinlerde böyledir ya. Ama aslında bütün dinlere, bu dinlere inananların hepsi Türk Turan'dır. Bütün dinlere inanan hepsi Türk Turan'dır ya. Ne bileyim dedim bunu anlatayım şu şekilde. Yani Keltler, Keltler yani Celtler, Celtik diye yazar. Keltler. Değişik söyleniş şekilleri vardır. Hepsi biziz arkadaşlar. Hepsi biziz. Her zaman söylerim ben. Dedim ya bütün çıkan ta tarih belgelerindeki ana kaynaklarda hepsi her şey Türk Turan'a çıkar. Bütün uygarlıkların atası Türk Turan'a çıkar. Kolları, bak, kolları, beylikleri, ağalıkları, derebeylikleri, aşiretleri hepsi, hepsi arkadaşlar. Değişmeyen bir şey vardır. Hepsinde Türk Turan töresi vardır. Yasalar vardır. Yani. Hatta bunu bin yedi yüz on beş yılında bir tane e, Fransız baron söylemişti yani. Ya şu anda ismi aklıma gelmedi. Bütün geleneğimiz, göreneğimiz, yasalarımız hepsi bunlardı demişti yani. Türk Tatarlar demişti. Bütün onların yasalarıyla yönetilir. Milliyetçilik de oradan gelir demişti yani. Bak, milliyetçilik, bak adam bunu bin yedi yüz on beş yılında söylüyor. Milliyetçilik de oradan gelir demişti. Yasalar oradan gelir. Bunu kimse değiştiremez demişti yani. Adam da Mertçe yazmış yani. Mertçe yazmış. Biz bugün onlardan bahsedelim. Keltlerden dedik işte. Biziz yani. Keltler de biziz. Ee, Keltlerin çok yaşadığı yeri var arkadaşlar. Özellikle mesela bugün e, çok sevdiğim e, İskoçyalı dostlarım var. Aynı şekilde. Hepsi biliyorlar arkadaşlar yani. Biliyorlar. Hatta bazı bazen Moğolistan'a gidiyorlar. Orada konserlere gidiyorlar çünkü. Dedim adam bir adamlar bir yerden sonra biliyor. Özlerini biliyor. Nerede olduğunu çok iyi biliyor yani. Müzik grupları e, gidip e, bizim Moğol müzik gruplarıyla beraber çalışmalar yapıyorlar. Güzel çalışmalar bunlar. Hatta YouTube'da var, bakabilirsiniz yani. E, çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Yani unutturmuyor arkadaşlar. Dedim ya insanoğlu bir yerden sonra özünün mayasını arar.
Benliğini gibi ya. Benliğini arar ya. Düşün yani. Sorar ben kimim ya? İşte e, bunları bunları arkadaşlarımıza anlatalım dedik. Anlatalım dedik. Bilsinler yani. Bu, arkadaşlar ben kısa kısa geçiyorum. Bunları yazın bir kenara hepsi. Bunlar çok önemli şeyler ya. Önemli şeyler. Bilinmesi gereken şeyler ya. Aslında hepsi biziz. Hepsi biziz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Başka bir yayında görüşmek üzere. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Hoşça kalın. Hoşça kalın.